Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Aa, Nita geldi. Neyse. Brawl Stars arkadaşlar sizlerle beraber oynayacağız. Kupa kasacağız. Kutular açacağız falan filanlar yapacağız. Böyle işte. Neyse. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Onu al dedi. Aldık. Bu arada bir dakika. Burada bedava mega kutum var. Değilmiş. Brawl Pass var. Biliyorsunuz. Yeni güncelleme de geldi. Yeni bir savaşçıyı güçlendirebiliyoruz. Güçlendirelim Nita'mızı. Şöyle. Hesaplaşma daha açılmadı. O zaman şeyliği alalım. Şöyle. Elmas kapmacada bir daha oynayalım. Şöyle gidelim. Gelsene kardeş. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya aslanım gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi bakayım. Nerede lan? El Primo nereye gitti? Buraya mı geldi? Aslanım benim, gel buraya. Arkadaşlar. Öldün mü sen? Almayacaksın. Çünkü onlar benim. Aa. Siz kim arkadaşlar? Siz kim arkadaşlar? Gel lan buraya. Böyle bir içerilere dalalım. Git lan. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Kazandık. sekiz tane topladık arkadaşlar. Gel lan buraya. Boşuna atladım. Ben ölürsem iş bitti. Tamam, ölmedik. Evet. A C iki veren yıldız oyuncu oluyor. İkinci seviye olduk. elli savaş şeyi aldık. Savaş jetonu.
Savaş jetonuydu büyük ihtimal. Şuradan bir tane savaş kutusu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Şurada da bir tane savaş kutusu varmış. Onu da açalım. Ve El Primo geldi. İşte bu. El Primo arkadaşlar benim başlarda çok sevdiğim bir karakter. Çok severim yani kendisini. Hatta şöyle seçelim. Bir tane maç atacağım da. Da El Primo ile oynayalım mı? Dur ya, ben Shelly ile oynayayım. Hesaplaşmayı açınca El Primo ile oynarız. Evet, şöyle girdik. Karşımızda Barley vardı. Başka da hatırlamıyorum kim vardı. Aynen El Primo var. Bir de Nita varmış. Şöyle şu El Primo'yu öldürelim. Nita kardeş gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ulan ya daha yeni oynuyorlar. Hadi bakayım. İki tane ulti attım ya. Dur, ölmemem lazım. Gel buraya gel gel gel. Tamam, o da öldü. Canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Gel. Gel gel, sen kime öldün? Bunlar arkadaşlar çok nooblar ya. Daha başlar olunca çok kötü oynuyor bunlar. Daha oyunu yeni yeni öğreniyorlar. Bak dokuz tane topladım mesela şimdi de. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çek başını. Gel lan buraya. Tamam, çok gaza gelmeyelim. on tane topladık. Ölürsek gitti. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakayım. Şunları da alayım. Olsun. Ultiyi çaksaydım güzel olacaktı. Neyse. Ee, açıldı. Şey açıldı. Hesaplaşma. Hesaplaşmayı da şeyle oynayalım. El Primo'yla. Hesaplaşma açıldı. Ödül mü geldi? Ben şu Brawl Pass'i e, biriktireceğim. Yani bayağı biriktireceğim. Sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Diğer hesaplarımda da oynarız. Herhalde. Gel bakayım gel. Gel buraya. Aa, ben elmas kapmaca girdim yanlışlıkla ya. Neyse tamam, oynarız. Oynarız, bir şey olmaz.
Bir tane Poco geliyor. Bir şey yapamaz. Bizim Shelly de bayağı iyi oynuyor. Şurada bir tane Poco var. Oraya gitti herhalde.
The show must
Gel buraya. Hadi bakayım. Biz senin lan o. Gördün abi. Yoksa onları unuttuğunu. Sen ultiyi atasıya kadar bir milyon trilyon saat geçti. Gel la buraya. Gel la buraya. Hadi bak. Çok iyi oynamıyor muyum? Tamam, bu maç bizim ya. Kazandık kazandık. Ben şimdiden kazandık diyorum. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel buraya gel. Kilimi çaldı. Oha, ne yaptın kardeş sen? Oho, işte bu. Elkan bu. Şöyle bir hesaplaşmaya girelim. Ödülümüz de gelmiş. Kupa yolu. Ödülümüz hemen açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam. El Primo'muz, El, El Primo güçleniyor. Şöyle bir girelim.
Showtime.
Showtime. Güç küplerini topla diyor. Bilmeyecek değiliz ya. O dört kuruşta bile almıyor benim.
The show must go on.
Gel la buraya, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çok iyi oynamıyor muyum arkadaşlar? Gel buraya. Hadi bakayım. Öl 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 öl. Ayısını bırakmadan öldürdük. Zehir bulutlarından uzak dur diyor. Sanki bilmiyorsun.
Sin dolor no hay gloria. El Primo.
Gel buraya. Seni de aldık. Allah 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 Allah
Sin dolor no hay gloria.
<laughs> Allah Allah. Bir numarasın dedi. Birinci olduk arkadaşlar. Tabi bunlar başlar olunca çok kolay ee, yeniliyor bunlar. <clears throat> Çok kolay yenebiliyorsunuz.
El Primo!
El Primo. elli kupa olduk. Hadi bir kere daha girelim oyuna. Bir kere daha oynayalım.
Face of Fury!
Ee, sandıkları yani küçük kutuları alalım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Kafasını atladık.
Punch on punch!
Şöyle şunu da aldık. Nerede çıktı o şey öfke içeceği? Oh! El Primo is here. Nerede bu içecekler ya? Şey öfke. Öfkeler nereye düşüyor ya? Yine herkes öldü. Neyse altılıkmış. Yazık. Gel buraya. Seni böyle öldürmek istemezdim. Şaka şaka. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzde yani Brawl Stars'ın ilk bölümünde El Primo'yu çıkarttık. Ee, hatta Colt'u da alalım beraber. Bastık ve Colt'u da aldık. Shelly ile oynadık. El, elmas kapmaca oynadık. Sizlerle beraber altmış kupa kastık. Diğer bölümde bakalım ne olacak, ne yapacağız. En çok kupa diyelim. Evet, dört tane karakterimiz oldu arkadaşlar. Brawl Pass'i açmayacağım yani. Ben açmayacağım. Gerek yok bence. Sizlerle beraber biraz kupa kastık. El Primo'yu çıkarttık dediğim gibi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.